Ayşe, ne kadar çok çirkinleşmişsin sen. Ay çok zayıflamışsın. Suratın çökmüş. Ay ne olmuşsun sana böyle? Merhabalar. Bugün size hastamız Ayşe'nin hikayesini anlatacağım. Ayşe bunu burada paylaşmam için beni özellikle uyardı. Hocam mutlaka bu konuda post yapın dedi. Hemen konuya giriyorum. Ayşe bize birkaç ay önce başvurmuştu. Birazcık fazla kilo şikayetleri vardı. Ufak tefek ağrıları, yorgunlukları vesaire gibi küçük küçük sorunları vardı. Ayşe'nin özellikle yaşam tarzını düzenledik. Beslenmesi düzenlendi. 3 ay içerisinde istediği kiloların hepsini verdi. Değerleri toparladı. Kendini çok iyi hissetmeye başladı. Çok mutlu hissetmeye başladı. Hatta bana şu cümleyi kurmuştu. Hayatımda hiç olmadığım kadar iyi hissediyorum hocam dedi. Randevuda da çok güzelsiniz, her şey çok hızlı toparlamış, çok güzel deyip 6 ay sonra sizi göreyim diyerekten vedalaştık. Geçen hafta Ayşe bana mail attı. Hocam dedi, sizle çok güzel ayrıldık. Kendimi çok iyi hissediyordum. Ta ki dedi bir cenazemiz nedeniyle köye gidene kadar dedi. Köye gittim dedi. İlk önce dedi karşılaştığım yaşlı teyzeler bana bir anda Ayşe ne kadar çok çirkinleşmişsin sen. Ay çok zayıflamışsın. Suratın çökmüş. Ay ne olmuşsun sana böyle diye burun kıvırarak konuşmaya başladılar dedi. Nasıl canım sıkıldı, nasıl moralim bozuldu anlatamam diye yazmış. Ama dedi daha bir saat geçmeden başka kişiler geldi cenazeye hocam dedi. Beni bir köşeye çekip Ayşe ya sırrını söylesene. Kızım cildin parlıyor. Çok güzelleşmişsin sen. Bedenin böyle incecik fit olmuşsun. Bana sırrın neyse söyler misin lütfen diye benden fikir almaya başladılar dedi. Ayşe aynı Ayşe, beden aynı beden, cilt aynı cilt. Bir kısım ona çirkinleşmişsin derken bir kısım ona ay ne güzelleşmişsin bana sırrını söyle diyor. Ayşe dedi ki hocam artık dışarı kulağımı tıkamayı öğrenmem lazım sanırım. O kadar canım sıkılmıştı ki ama en azından diğerlerinin söyledikleri yükseltti ve dediğinizi de anladım dedi. Neden bunu paylaşıyorum? Çünkü siz ne yaparsanız yapın, karşıdaki insanlar, çevrenizdeki insanlar, belki uzun süredir görmediğiniz kişiler kendi bilgilerine, değer yargılarına ya da güzellik algılarına göre sizi yargılayacaklar. Yani kendilerine göre bir yanıt verecekler. Ayşe aynı Ayşe olmasına rağmen bir grup insan onu aşırı güzelleşmiş bulurken bir grup insan da onu aşırı çirkinleşmiş buldu. Ama Ayşe kendini güzel hissediyordu, mutlu hissediyordu, fit hissediyordu. Ayşe'nin tüm sağlık değerleri toparlamıştı. Ayşe artık sağlıklı bir bedene ve ruha sahip olarak ilerliyordu. Bu durumda Ayşe hastalandı mı, iyileşti mi? Bakın etrafınızdaki seslere kulak tıkamayı bir yerde öğrenmeniz lazım. Kendi ruhunuzu, kendi bedeninizi ve doktorunuzu, diyetisyeninizi dinleyeceksiniz. Dışarıdan duyduğunuz şeylere göre sağlık ölçünüzü nitelendirirseniz hayatı başkalarına göre yaşıyor olacaksınız. Farkında mısınız? Siz zaten kendi bedeninizi ve kendi ruhunuzu en iyi şekilde değerlendiren kişi değil misiniz? O yüzden kendi hislerinize odaklanın. Anlaştık mı?